Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam şöyle buyurdu. İslam garip olarak başladı, tekrar başladığı gibi garip hale dönecektir. Gariplere ne mutlu. İbni Ömer radıyallahu anh anlatıyor. Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam şöyle buyurmuştu. Mümin yaprağını hiç dökmeyen yeşil bir ağaca benzer. Halk falanca ağaç, fişmekence ağaç diye tahminde bulundular. Fakat isabet ettiremediler. Ben bu hurma ağacıdır demek istedim. Ancak yaşım küçük olduğu için utandım. Sonra Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam bu hurma ağacıdır diyerek açıkladı. Ebu Hureyre anlatıyor. Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam her çocuk fıtrat üzerine doğar buyurdu. Sonra da şu ayeti okuyun dedi. Allah'ın yaratılışta verdiği fıtrat. Rum suresi 30. ayet-i kerime. Sonra Resulullah aleyhissalatü vesselam sözünü şöyle tamamladı. Çocuğu anne ve babası Yahudileştirir veya Hristiyanlaştırır veya Mecusileştirir. Tıpkı hayvanın doğurunca azaları tam olarak yavru doğurması gibi. Siz kesmezden önce kulağı kesik olarak doğmuş hayvana rastlar mısınız? Dinleyenler, ey Allah'ın Resulü, küçükken ölenler hakkında ne dersiniz? Cennetlik mi cehennemlik mi diye sordular. Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam şu cevabı verdi. Yaşasalardı nasıl bir amel işleyeceklerdi ki? Allah daha iyi bilir. Bir başka rivayette doğan hiçbir çocuk yoktur ki konuşmaya başlayıncaya kadar şu din üzere olmasın buyurulmuştur. Ebu Hureyre anlatıyor. Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam buyurdu ki, mümin mütemadiyen rüzgarın eğici tesirine maruz bir bitkiye benzer. Mümin devamlı belalarla baş başadır. Münafığın misali de çam ağacıdır. Kesilip kaldırılıncaya kadar hiç ırgalanmaz. Ebu Bekre Nüfeyn İbnül Haris Es-Sakafi radıyallahu anh anlatıyor. Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam şöyle buyurdu. Zaman döne döne Allah'ın arz ve semavatı yarattığı gündeki düzenini tekrar buldu. Sene 12 aydır. Bunlardan 4'ü haram aydır. Haram aylarda 3 tanesi peş peşe gelir. Zülkade, Zülhicce ve Muharrem. Bir de Cumadi ve Şaban ayları arasında yer alan Mudarların Recep'i. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam sordu. Bu ay hangi aydır? Biz Allah ve Resulü daha iyi bilir dedik. Bir müddet sustu. Biz ayın ismini değiştirecek zannettik. Ancak şunu söylediler.
Bu Zilhicce değil mi? Evet karşılığını verdik. Devam etti. Peki burası neresidir? Biz Allah ve Resulü daha iyi bilir cevabını verdik. Yine sustu ve biz bölgenin ismini değiştirecek vehmine kapıldık. Burası haram bölge değil mi? Dedi. Evet dedik. İçinde bulunduğunuz gün nedir diye tekrar sordu. Biz yine Allah ve Resul daha iyi bilir dedik. Tekrar sustu ve biz yine günün ismini değiştirecek zaman zannına düşmüştük ki kurban günü değil mi dedi. Evet cevabımız üzerine sözüne devam etti. Bilin ki kanlarınız, mallarınız ve ırzlarınız birbirinize kesinlikle haramdır. Tıpkı bu yerde, bu ayda şu gününüzün haram olması gibi. Rabbinize kavuştuğunuz zaman sizi yaptıklarınızdan hesaba çekecek. Sakın benden sonra birbirinizin boyunlarını vuran kafirler olmayın. Bu söylediklerimi duyanlar duymayanlara ulaştırsınlar. Bazen söz kendisine ulaştırılan kimse ulaştıran sözü bizzat dinleyenden daha iyi beller. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam sonra şunu ekledi. Tebliğ ettim mi? Tebliğ ettim mi? 3 defa tekrarladı. Evet cevabımız üzerine Ya Rabbi şahit ol dedi. Müslim'in rivayetinde şu ziyade var. Sonra Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam beyazı galebe çalan alaca iki koyuna yöneldi ve onları kesti. Sonra da koyunun bir parçasını alıp aramızda taksim etti. Rezin rivayetin arasına şunu ilave eder. Üç şey vardır. Bir müminin kalbi onlara karşı ebediyen ihanet etmez. Ameli sırf Allah için yapmak, idareyi elinde tutana karşı hayırhah olmak, Müslümanların cemaatine katılmak. Çünkü onların duaları cemaate dahil olanların hepsini içine alır. Bu ziyade ana kitaplarda Kütüb-i Sitte görmedim der. Bu ziyadenin manası şudur. Bu üç şeyde kalpler huzura kavuşur. Kim bunlara yapışır, riayet ederse kalbi hıyanet, hile ve şer gibi manevi kirlerden temiz kalır. İbni Ömer radıyallahu anh anlatıyor. Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam veda hacında şunu söylediler. Ey ahali, hangi ayın hürmetçe daha ileri olduğunu biliyor musunuz? Halk, şu içinde bulunduğumuz ay değil mi dedi. Resulullah aleyhissalatü vesselam, peki hangi bölgenin hürmetçe daha önde olduğunu biliyor musunuz diye sordu. Halk, şu yerler değil mi cevabını verdi. Resulullah aleyhissalatü vesselam tekrar, pekala hangi günün hürmetçi daha üstün olduğunu biliyor musunuz dedi. Halk, şu içinde bulunduğumuz gün değil mi diye cevap verdi. Bunun üzerine Resulullah aleyhissalatü vesselam sözlerine şöyle devam etti. Öyleyse bilin ki Allahu Teala sizlere meşru sebep dışında kanlarınızı, mallarınızı, ırzlarınızı haram kılmıştır.
Tıpkı şu beldede, şu ayda, şu günümüzü haram kıldığı gibi. Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam bundan sonra 3 sefer tekrar ederek sordu. Duydunuz mu? Tebliğ ettim mi? Halk her defasında evet cevabını verdi. Resulullah aleyhissalatü vesselam sözlerini şöyle tamamladı. Sakın ha benden sonra tekrar küfre dönüp birbirinizin boyunlarını vurmaya kalkmayın.